Türkler, uzun yıllar boyunca Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında göçebe olarak yaşadılar ve bu topraklara hükmettiler. Bu yaşam tarzı onların kültürel kimliğini ve sosyal yapısını şekillendirdi. At sırtında geçen hayatları, onları hem savaşçı hem de özgür ruhlu bir toplum haline getirdi. yedinci yüzyıla gelindiğinde ise hızla yayılan yeni bir dinle karşılaştılar: İslam. Arap Yarımadası'nda doğan bu din, kısa sürede geniş bir coğrafyaya yayıldı ve farklı kültürlerle etkileşime girdi. Bu karşılaşma, Türklerin tarih sahnesindeki yerini ve kimliğini derinden etkileyecek çok önemli bir dönüm noktasıydı. İslamiyet'in kabulü, Türklerin sosyal, kültürel ve siyasi yapısında köklü değişikliklere yol açtı. İlk temaslar, ticaret yolları ve askeri karşılaşmalar aracılığıyla gerçekleşti. İpek Yolu üzerindeki kervanlar sadece mal değil, aynı zamanda fikir ve inançları da taşıdı. Türk boyları, İslam ile ilk olarak Horasan ve Maveraünnehir bölgelerinde karşılaştı. Bu bölgeler hem stratejik hem de kültürel açıdan büyük öneme sahipti. Bu bölgeler, İslam'ın Orta Asya'ya yayılmasında önemli merkezlerdi. Horasan ve Maveraünnehir, İslam kültürünün ve medeniyetinin gelişiminde kilit rol oynadı. Ticaret kervanları sadece malları değil, inançları da taşıyordu. Bu ilk karşılaşmalar Türk toplulukları arasında İslam'a yönelik ilk merakın uyanmasına sebep oldu. İslam'ın eşitlik, adalet ve tek tanrıcılık gibi temel prensipleri, Türklerin geleneksel inançlarıyla bazı ortak noktalara sahipti. İslam'ın Türkler arasında yayılmasında sadece barışçıl yollar etkili olmadı. Türkler, İslamiyetle tanışırken hem barışçıl hem de askeri yollarla bu dini benimsediler. Askeri karşılaşmalar da bu süreçte önemli bir rol oynadı. Türkler, İslamiyet'i kabul ederken birçok savaş ve çatışma yaşandı. Özellikle sekizinci yüzyılda başlayan Talas Savaşı gibi bir muharebeler, Türklerin İslam'ı daha yakından tanımalarına vesile oldu. Bu savaş, Türklerin İslamiyet'e olan ilgisini artırdı. Talas Savaşı'nda Karluk Türkleri, Müslüman Arapların yanında Çinlilere karşı savaştı. Bu ittifak, Türklerin İslamiyet'e olan yakınlığını pekiştirdi. Bu savaş, Türklerin İslam'la siyasi ve askeri alanda da yakınlaşmalarına zemin hazırladı. Savaş sonrası yapılan ittifaklar, iki toplum arasındaki ilişkileri güçlendirdi. Savaş meydanlarında gösterilen cesaret ve kahramanlıklar, Türklerin Müslümanlar tarafından takdir edilmesini sağladı. Türk savaşçılarının cesareti, Müslüman Araplar arasında büyük saygı gördü. Bu durum, iki toplum arasındaki ilişkilerin gelişmesinde ve karşılıklı saygıya dayalı bir anlayışın oluşmasında etkili oldu. Türkler ve Müslüman Araplar arasında kurulan bu bağ, tarih boyunca süregelen bir dostluğun temelini attı.
Türklerin İslam'ı kabul etmeleri, toplum yapısında köklü değişikliklere yol açtı. Bu kabul, sadece dini bir değişim değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda da büyük bir dönüşüm anlamına geliyordu. Aşiret düzeni ve geleneksel inançlar yerini yavaş yavaş İslami kurallara ve değerlere bıraktı. Bu süreç toplumun her kesiminde hissedildi ve günlük yaşamın her alanına nüfuz etti. Bu dönüşüm sosyal yaşamın her alanında kendini hissettirdi. Aile yapısından toplumsal normlara kadar her şey değişti ve yeni bir düzen oluştu. İslam'ın getirdiği eşitlik ilkesi toplumda önemli değişimlere neden oldu. İnsanlar arasında sınıf farkları azaldı ve daha adil bir toplum yapısı oluştu. Kölelik sistemi yavaş yavaş ortadan kalktı ve kadınlara toplumsal hayatta daha fazla hak tanındı. Kadınlar eğitim ve iş hayatında daha aktif rol almaya başladılar. Eğitim ve bilim alanında da büyük gelişmeler yaşandı. Medreseler sadece dini eğitim değil, aynı zamanda fen ve sosyal bilimler alanında da önemli merkezler haline geldi. İslam'ın etkisiyle kurulan medreseler, bilim ve kültürün yayılmasında önemli rol oynadı. Bu kurumlar, yeni nesillerin yetişmesinde ve bilginin aktarılmasında kritik bir öneme sahipti. Türkler, kısa sürede İslam dünyasının önde gelen bilim insanları, şairleri ve düşünürleri arasında yerini aldı. Bu dönemde Türk bilim insanları ve düşünürleri, İslam dünyasına önemli katkılarda bulundular ve kültürel zenginliği artırdılar.